Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süper bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Triliçenin tadından farksız, aynı triliçe tadında bir tatlı tarifi. Oldukça da basit yapımı. Hemen uygun kapımıza 3 adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Hemen ardından 3 kaşık dolu dolu tepeleme toz şekerimizi ilave ediyoruz. Mikserimizle yumurtamızı, şekerimizi bir güzel köpürtüyoruz. Şekeri ve yumurtamızı bir güzel köpürttük. Gayet de güzel köpük köpük oldu. Hemen ardından dolu dolu olacak şekilde 3 kaşık irmiğimizi ilave ediyoruz. Bu tatlımızın bir adı da 3 kaşık tatlısı. Bütün ölçülerimizi hep 3 kaşık olarak veriyoruz. Yine dolu dolu olacak şekilde 3 kaşık da böyle dolu dolu tepeleme 3 kaşık unumuzu ilave ettik. Hemen ardından 3 yemek kaşığı da sütümüzü ilave ediyoruz. Evet, malzemeleri hemen peş peşe ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Hemen ardından 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu da ekledikten sonra mikserimizle 2-3 dakika kadar daha karıştıralım. Kare borcam tepsimize altını tereyağı veya margarin ile bolca yağladım. Yapmış olduğumuz kekimizi, evet, kıvamı da gördüğünüz gibi tam yerinde. Çok güzel böyle köpük köpük krema gibi oldu kekimiz. Tekrar şöyle bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra borcam tepsimize dökelim. Fırınımızda 180 derecelik bir ayara ayarladık. Altlı üstlü olacak şekilde kekimizi pişirelim. Veya sizin fırınınız farklılık gösterebilir kek ayarı olarak. Evet, kek ayarına getirelim. Ben 180 derecede pişiriyorum. Evet, şöyle aynı eşitlikte olması için düzeltelim. Evet, borcamımızı fırınımıza gitmeye hazır.
Kekimiz fırınımızda pişerken biz de süt şerbetimizi yapalım. Kekimizin üstüne dökeceğimiz şerbetimiz. Burada yarım su bardağı ılık sütümüzü kullanıyoruz. Ilık olarak kullanıyorum ki şekerimiz gayet rahat erimesi için bir parmak eksik bir su bardağından toz şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimizin kolay erimesi için ılık sütümüzü kullanalım. Daha rahat, rahat eriyecektir şekerimiz. Evet, yarım bardağı sütümüzle şekerimizi eritelim. Şekerimizi de erittik. Bir su bardağı soğuk sütümüzü ilave edelim. Evet, toplamda 1,5 su bardağı süt kullanmış olduk. Ben 2 su bardağı ölçüsüyle yapacağım. Bir yarım daha ilave edelim. Kekimizin üzerine dökmek için toplamda 2 su bardağı süt kullanmış olduk. Evet, süt şerbetimiz de hazır. Kekimizin pişmesini bekleyelim. Kekimiz pişti. Kekimizin piştiğini anlamak için böyle bir kürdan yardımıyla kekimize batırıyoruz. Evet, keki kürdanımıza bulaşmıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Kürdanımızla böyle kekimize delikler açalım. Evet, fırınımızdan çıktı. İlk sıcaklığı da çıktıktan sonra kekimizin yapmış olduğumuz soğuk, evet soğudu şerbetimiz. Şerbetimizi kekimizin üzerine her yerine gelecek şekilde dökelim. Gayet de böyle çok süt olduğuna bakmayın. Şimdi kekimiz çok güzel sütünü çekecektir. Kekimiz sütümüzü gayet güzel çekti. Evet, kekimiz böyle sütünü çekip dinlenirken biz de hemen üzerine krem şantimizi yapalım. Yarım su bardağı soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzün özellikle soğuk olmasına dikkat edelim. Bir paket krem şantimizi de ekliyoruz. Mikserimizle iyice köpürtelim. Krem şantimizi güzelce köpürttük. Hiç dinlendirmiyoruz. Zaten soğuk sütle yaptığımız için kıvamı da gayet istediğimiz gibi oldu. Hemen kekimizin üzerine, kekimiz de gayet soğuk. Hemen krem şantimizi böyle yavaş dokunuşlarla krem şantimizi kekimizin üzerine sürelim.
Krem şantimizi kekimizin üzerine sürdük. Sürdükten sonra buzdolabımızı alalım. Yaklaşık 1 saat kadar dinlendirelim. Buzdolabımızda 1 saat kadar dinlendirdik. Dilerseniz bir gün buzdolabınızda bekletebilirsiniz. Daha güzel, lezzetli olacaktır tatlımız. İnanın triliçeden hiçbir farkı yok. Denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz hiç krem şanti de dökmeyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Direkt krem şantisiz de yiyebilirsiniz. Üzerine fındık, ceviz ekleyerek istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Tekrar şöyle kürdan yardımıyla TRİLİÇE yapamıyorum diyenlere bir tarif. Tekrar böyle tersinden kekimizi şimdi dilimleyelim. Şöyle ortasından bir dilim alarak size kekimi göstereyim. Eğer daha sütlü isterseniz 2,5 su bardağı süt ilave edebilirsiniz. Ben üzerine döktüğüm sos çilek reçeli sosu. Evet, şöyle dokusu yumuşacık, mis gibi bir tadı var. Beğeneceğinizi eminim. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın.